Hepinize günaydın.
На рукаве мой порядковый номер, на рукаве.
Ne çekiyorsunuz öyle, ne güzel idi böyle.
Ne var ne yok.
Удачи в бою, пожелай мне.
Hepinize günaydın. Mis gibi uyuduk. İlk defa bir polis tarafından uyandırılmadık arkadaşlar. Gerçekten özlemişim yani. Polisler de normal uyandırmıyor yani. Good morning falan yok. Şu var. Islık çalıyor. Çadırı tırmalıyor böyle. Burada fazla video çekemedim. Çünkü şöyle geldik. Şehir şöyle şu kadar. Sadece yemek yedik, bileklik sattık ve denize girdik. Onun haricinde fazla video çekemedim. Şimdi otostop çekeceğiz. Yeni videoda otostop maceraları dolu olacak. Budva'ya gideceğiz. Yine bir kıyı şeridindeki şehir. Buraya göre daha büyük ama. Otostop'tan hepinize merhabalar. Şöyle Budva yolundayız. Ta şu taraftan sahil yolundan geldik. Şimdi birisi dursun da bizi Budva'ya götürsün diye bekliyoruz. Boynum hala inanılmaz ağrıyor. Eczanede bulamadık. Otostop sohbetlerinde devam edelim. Çünkü kimse duracak gibi değil. Bekliyoruz bakalım. Otostoptayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Abimiz taksiciymiş ama Müslüman olduğumuzu duyunca tamam gelin dedi. Önemli değil dedi. Bizi götürebildiği kadar götürecek. Sonra oradan yeniden Budva'ya otostop çekeceğiz. Budva altmış beş kilometre ötemizde. Yani ne kadar gidersek o kadar iyi bizim için. Gençler şu anda göremiyor olabilirsiniz. Arabadayım. Gece oldu artık. Ne otostopmuş be diyebilirsiniz. <laughs> İnince anlatacağım neler olduğunu. Budva'ya gidiyoruz ama şu an. Şu an Budva'ya gidiyoruz. Bir on beş dakikaya yirmi dakika oradayız. İndiğim zaman her şeyi anlatacağım. Şimdi olayları anlatıyorum. Bu Hacı abinin arabasından indikten sonra bir yerde otostop çekiyorduk. Bir, bir saat iki saat falan çektik ortalama. Bir abi durdu yanımızda. Yani bir mahalleden çıktı böyle. İşte Kadir konuştu ondan, bir şeyler konuştu. Sonra adam şey demiş, yemek demiş, ev demiş falan bir şey demiş. Sıfır İngilizce, sıfır Türkçe. Bir İsveççe konuşuyor, bir Boşnakça, bir Sırbisçe, Sırpça hiçbir şey anlamadım. Bize yemek verdi, makarna verdi, tavuk verdi falan. Zaten şu anda şimdi videoyu koyarım. Telefona çekmişim, dik bir şekilde gelir ekranlara.
Togo što je nas primio i nagradio
Şu çadırı kuralım uyuyalım bari.
I idemo zatem auto peške, kaže to autostop pravimo to, to naša naše, tako kako.
Hani biz tam böyle bir sefer şey yaptık, yatmaya hazırlık yapacağız. Adam birini aradı Türkiye'den. Önce İsveç'ten birini aradı, geliniymiş. Onunla konuştuk, normal sohbet muhabbet kahkaha. İstanbul'dan birini aradı. Konuştu onunla. Sonra kadın bize verdi, dedi ki kadın Türkçe olarak. Yani sizi evine almış. Yani evine de değil daha doğrusu bahçeye. İşte size misafir etmiş, yemek yedirmiş falan. Ama sabah gitmesi gerekiyormuş, siz de gidin dedi. Böyle bir durduk çünkü biz akşam yedi buçuk gibi falan aldı. Hani hava böyle tam yüzde yüz karanlık değildi. İnsanların alabileceği saatlerde efsane arabalar geçiyordu. Bir sürü araba geçiyordu. Aldı götürdü bizi, iki saat orada tuttu evde yani. Konuşmayı da bilmiyor yani, konuşamıyor da. Telefonu verdiğinde yazamıyor da. Hani hiçbir şekilde iletişim kuramıyoruz. Öyle kaldık yani, iki saat bizim otostop zamanı gitti. Şey dedik hani kadına, tamam o tamam hani sabah altıda gidecekmiş. Çadır kuralım bahçeye, evine girmek istemiyoruz zaten. Bahçesi var kocaman, çadır kuralım. Sabah beraber uyanır gideriz. Ee, şey demiş işte, oğlu varmış. Gelirse kıyameti koparırmış. Yani kadın çeviri yapıyor. Zaten işte size yapacağını yapmış falan. Hani dedik Allah razı olsun tabii ki. Kimse bizi alıp evine götürmek zorunda değil ama hani kartonda Budva yazıyor. Biz Budva'ya gitmek istediğimizi söylüyoruz. Yani öyle kaldık. Aldığı yere de bırakmadı sağ olsun abi bizi. Sonra çıktık öyle dediğim gibi ara sokaktan yürüdük. Otobana çıktık. Otostop çektik. Bir abi durdu sağ olsun.
Sonra abi işte büyücü
Geldik Budva'ya saat on. Şöyle göstereyim.
Görüntü aradı. Benim de bize dedi ki
Şimdi sahile ineceğiz.
size evini aldı.
Kamp atacağız. Çadır kuracağız.
Abi ben
Umarım burası da e, diğer yer gibidir. Ulqin gibidir. Kampı rahat rahat kurabiliriz. Aa, çadır yolları taştan. Çıkar beni baştan.
Nasılsınız arkadaşlar? Hoş geldiniz.
İyiyiz abi. Teşekkürler. Hoş bulduk. Merhabalar.
Ben Bayram.
Kadirhan abi ben de.
Ben arkadaşlara, arkadaşlar dedim vallahi arkadaşlar YouTuber'da çekim yapıyorlar abi.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Ne çekiyorsunuz hele?
Ne var ne?
Ne güzeliydi böyle.
Abi biz Balkanları geziyoruz.
Gece şeyler.
Dünyayı geziyoruz otostopla.
Ha, dünyayı Tayland'a gittiniz.
Oraya abi gidemedik ya
Vallahi gidemedik
Orayı
koronadan.
abi ya.
çekseydiniz ben sizi bol bol izleseydim. Hep merak ettiğim Patara
<laughs>
Ha, abi gidiyorduk.
sokakları.
İyi, iyi.
<laughs> Siz pasaportun yeterli olduğu ülkelere giriyorsunuz yoksa
Aha,
Aynen abi.
vize?
Aynen.
pasaportun yeterli olduğu ülkelere gidiyoruz abi.
Vize pahalı bize abi.
Şey şimdi yani Kosova,
<laughs>
Balt.
Montenegro, ondan sonra Bosna, Arnavutluk.
Aha.
Nerelisiniz abi?
Biz Bitlisliyiz.
Aynen abi.
Bitlis.
Bitlis'iyiz biz.
Ardahanlıyım ben de.
Baş tacısız.
Eyvallah abi.
Arkadaş.
Erzincanlıyım abi ben de.
<laughs> Yani hepimiz yakınız birbirimize.
Bir
Aynen abi.
<laughs>
ihtiyacınız, herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı sayın arkadaşlar?
Vallahi abi bizim tek ihtiyacımız şu an çadır kurabilir miyiz?
Çadır gelin size çadır kuracağınız yer göstereyim size.
Vallahi.
Evet.
Hadi yürüyelim size de şey yapalım.
Tamam abi.
Niye? Ya daha önce Türkler orada çadır kurmuşlardı.
Arkadaşlar yolda Türk abilerle karşılaştık.
Denize de nazırdır, güzeldir.
Evet. Siz burada mı yaşıyorsunuz abi?
Yani ama he, hemen buradayım.
Buradayız evet.
Aileniz mi yoksa ikiniz mi?
Yok, orada ikimiz birlikte yaşıyoruz.
Aa, ne güzel abi. Memleketli misiniz? Akraba mısınız?
Valla memleketli
Yok, köylü sayılırız he.
Köylü.
köylü de sayılır. Orada Türkler çadır atmışlardı.
Evet.
Gezginler de atıyorlardı. Çok güzel bir yer ama çadır atacağınız yer.
Vallahi sizi rahatsızlık vermeyelim.
Aynen abi ya.
Yok, biz rahatsız olmayız valla.
Rahatsız etmeyelim yani sizi.
Yok, biz hiç de rahatsız olmayız.
Duş alırsınız, duş alırsınız.
Hadi gidelim.
Duşu sabah aldık zaten de. Eyvallah abi, tamam.
Hadi hadi.
Olur
Hadi
Hadi gidelim.
vallahi.
ev kirlidir bak.
Vallahi olur.
<laughs> Arkadaşlar İnanılmaz bir durum şu an.
Hadi gidelim. Çadırdan iyidir. Çadır atacağınız yer de şu ileride sahildedir. Güzel yerdir ama
Eyvallah abi, Allah Allah bin kere razı olsun ya.
Ne demek ya?
Abi arkadaş arkadaşlar şu an abiler dedi hani bir de alçak gönüllülüklerine bakın, diyorlar ki hani e, yatağımız işte rahat değil falan.
kirli kirli.
Yani çadırdan daha rahat tabii ki.
Kirli kirli bildiğiniz kirli.
Yani teklifinizin güzelliği yeter abi. Allah razı olsun bin kere, sağ olun.
Daha önce de karşılaştım. Ee, o gün arkadaşlar ters oldu. Ben başka bir şehire gittim biliyor musun?
Aha.
Arkadaşların çadırını yağmur basmıştı. Alamadım yani. Ben başka şehire gitmiştim. Nasıl alabilirim mesela?
Yani abi aynen öyle. Allah bin kere razı olsun sizden.
Ters oldu.
Çok teşekkürler.
Bizden de ya ne demek. Geçelim mi?
Geçelim abi. <laughs> Siz ne zaman geldiniz abi buraya?
Biz bir yıla yakındır buradayız.
Bir yıla yakın.
Ee, inşaat, inşaatçıyız evet.
İnşaat işiyle mi uğraşıyorsun?
Bu yukarıda bir otel inşaatı var. Orada çalışıyoruz.
Ha, anladım abi.
Öyle yani benim ev var, bir evim var.
Genelde burada e, bizim Türkler çok yoğun olarak böyle işte turizmin bittiği sezonda geldiler.
Ben orada ev var, şöyle
Yani turizm bittikten sonra burada inşaat sezonu başlar.
Ha, bizim Türkler de çalışmaya buraya geliyor.
kiranın yarı yok sonra boşalıyor.
Evet evet. Böyle geçiyoruz hocam. Böyle inelim.
Geçelim abi. Şey mi yani burada inşaatta Türkiye'ye göre kazanç daha mı iyi?
Yok yani keyfi yerinde yani.
Sektör olarak.
Biraz daha iyi.
Değil mi?
<laughs> Biraz daha iyi.
Yaptınız.
Genel olarak zaten bir kazançta daha iyilik var.
Ama yani yatarsınız. İnternet de var arkadaş size şey verir.
Var var. Burada ortalama bir işçinin burada kazancı bin eurodur aylık.
Ha, internet yakından.
Yeme, içme, barınma hepsi şirkete ait olmak üzere bin eurodur.
Aylık bin euro. bin euro.
Evet.
İyi abi, Allah bereket versin.
Ha.
Türkiye'de çalışıyorsun, iki yüz elli üç yüz euro alıyorsun.
O kadar bile alabiliyor musun?
Değil mi? <laughs> Yani inşaat sektörünü bilmiyorum da hani asgari ücret üç yüz euro.
<laughs>
Siz yemek yediniz mi?
Yedik abi, Allah razı olsun.
Yedik abi sağ olasın.
Ne içersiniz?
Evet.
Vallahi abi siz ne ikram ederseniz <laughs> biz baş tacıyız aynı.
İçeriz. <laughs> Bira içersiniz.
Şuradan alayım.
Fark etmez abi.
<laughs> Tamam
Şuradan alayım.
<laughs> Eyvallah vallahi.
bira içerim.
Başka bir şey ne, ne canınız ne çekiyor gençler?
Hadi bir de bisküvi bisküvi bir şeyler al önünde gel arkadaşlar.
Vallahi. Ben
Hele bak.
Ama
bira içmiyorum abi. Me- meyve suyu falan varsa benim için olur.
O zaman şöyle yapalım hadi. Bir adam biz de vazgeçelim. Bize büyük kola al. Hadi alsana şunu.
Benim tabii ben arkadaş.
Hele bana bak. Hadi.
Aa, bugün pazar mı?
Şöyle,
O yukarıda bak.
pazar.
Aa, buralar da kapalıdır.
bugün pazar abi evet.
Yukarıdan alalım.
Al bakalım.
İyi, tamam.
Tamam.
Abi size rahatsızlık vermiyoruz değil mi?
Yok babam biz, biz yani <laughs> bunu söylemeniz bizi rahatsız ediyor.
Yok canım. Ya kendi evim
<laughs>
Estağfurullah.
Abi, Allah razı olsun vallahi abi.
iki gün sonra boşalacak benim. Benim ev var burada.
Ne demek ya? Bunu yayınlayacaksınız.
Yayınlayacağız abi.
Tamam o zaman biz çıkacağız ya.
Yayınlayacağız abi.
<laughs>
<laughs> Biz YouTube'da çıkacağız.
Biz yeni YouTuber'ız ama abi hani bazen videolarımız şu an yeni olmamıza rağmen beş bin altı bin izleniyor.
Heh.
Yeni yeni.
İyidir yani.
Instagram'da daha fazla hani popülaritemiz var. Ama şöyle söyleyeyim abi. Bir seneye kadar milyonlar izleneceğiz inşallah.
İnşallah inşallah. Önünüz açıktır.
O yüzden inşallah abi.
Yükünüz ağırdır öyle değil mi?
Ağır abi vallahi. <laughs>
<laughs>
Abi arkalar yirmi kilo, önlerde bir altı yedi kilo var. Komando gibi olduk artık.
Hoppala.
Dobra geç.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Dün gece zaten şahit oldunuz buraya nasıl geldiğimize. Şöyle sakallarımı kestim. Öncelikle onu göstereyim makineyle nasıl olmuş. Umarım iyi olmuştur. Şuraya fazla girdim ama. Geldik. Abilerimiz şu an işte akşam altı oldu. Birazdan gelirler. Videoya geç başladım çünkü kalktık, markete gittik, alışveriş yaptık, geldik, kahvaltı yaptık falan. Şöyle kaldığımız evi size bir göstereyim. Şöyle bir balkonumuz var.
Burada kalacağız bir iki gün. Kendimizi toplayacağız, editlerimizi yapacağız, yüklemelerimizi yapacağız. Kendileriyle sohbet edeceğiz. Bu arada Instagram'dan bunların hepsini her seferinde tekrarlıyorum. Anlık olarak paylaşıyorum. Instagram'ı da nereye bırakırım? Şöyle şuraya doğru bırakırım Instagram'ı. Buradan abone olursunuz. Daha doğrusu oradan takip ediyorsunuz. Abone olmadıysanız bir vesile olsun sizin için bu videoda. Abone olun artık arkadaşlar. Çünkü bakıyorum izlenmelerin yüzde altmış dördü abone olmayan kullanıcılardan gelmiş. Bu arada balkonu gösterdim ama manzarayı göstermedim. Şöyle de bir manzaramız var. Burada. Burası bayağı turistikmiş. Dedi ki bir ay önce gelseydiniz adım atacak yer yoktu dedi. Vallahi belki bilmiyorum, seneye yazın Güney Amerika'da olacağım ama yıllar sonra bir gün yeniden buraya gelmeyi isterim açıkçası. Evet Bayram abi, gidiyoruz.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar evinde kaldığımız abiler dedi gidelim bir e, bara oturalım, bir şeyler içelim, sohbet edelim falan. Şimdi oraya gidiyoruz. Bayram abi ve Edip abiyle beraber geliyorlar onlar da şu an.
Hadi gençler dansa.
Gençler hadi gençler.
Abi Arnavutluk'ta pasaport satıyorlar. Valla pazarda. Nasıl? Bildiğin pazara gittik abi, pasaport satılıyor.
Şimdi gideceğiz bara. Bir rock varmış. Sizin için çekeceğim.
Düş, düşürmüşler abi pasaportları oraya.
Bugün pazartesi, fazla dolu olmaz.
Onları satıyor.
Ama olsun işte. Tanıtayım size. Bakın Karadağ'da, Budva'da, Ekim ayında, hatta Kasım ayında, Kasım'a yaklaştık. Nasıl oluyormuş bar ortamları. Dün tam burada abilerimizle karar verip <laughs> evlerine konuk olduk.
Oturduk bir abi bize yemek verdi. Yani yemek de değişik
Şöyle etrafı çekeyim sizin için. Kocaman bir otel karşılıyor bizi.
yüzen makarna. Ama hafiften bir bozulmaya kalmış tavuk.
Şöyle Budva'nın caddeleri.
Çok yemedim ben.
Tabii bir ay önce turizm sezonunda buralar bayağı canlıymış ama şu an ölü. Bayağı ölü. Çünkü Kasım geldi, çok normal. Edip abinin dediğine göre artık burası Türklere ve Ruslara emanet. <laughs> Türkler ve Ruslar burada kalmış. Türkler daha çok gelip burada çalışıyorlar. Ukraynalılar ve Ruslar Karadağ onlar için ikinci vatan gibi bir şey Balkanlarda. Dediğim gibi gittiğimiz zaman barda konuşmaya devam ederiz. Gençler şimdi sahil boyu yürüyoruz. Şu gördüğünüz karanlık yer deniz. Şu geçen abi de iki metre on santimdi herhalde. Arkadaşlar şimdi barımıza geldik. Burada canlı müzik de varmış bu arada. Rock bar burası. Harley Davidson hatta. Beer Bike diye geçiyor. Şöyle önünde bir motosiklet var. Bir araba var. Mekana ait. Efsane bir yer. Efsane bir yer. Şimdi içeri girelim, size göstereyim ben içeriği. Şöyle. Mekanımız efsane.
Birazdan canlı müzik başlayacakmış. Gösteririm zaten sizin için.
Снова улицы и жду отпечаток наших ног. Исчезная пыль на сапогах. Я пою песню вешак и но ночами был я пьян лед. Солнечный день посыпается листа.
Sevgili izleyiciler, bir gecenin daha sonuna geldik. Ama çok önemli, çok özel bir geceydi bizim için. Hiç bilmediğim bir barda, hiç bilmediğim bir dilde bir birayı sipariş edip, daha önce tatmadığım bir birayı sipariş edip, hiç bilmediğim bir müzikle kendimden geçerken sarhoş olmak istiyordum. Bu gece o oldu. Çok mutluyum. Ve sizlere de şunu söylüyorum. Ben bunu bir sırt çantası ve bir nebze cesaret ile yaptım. Hayalle kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar günlerdir bizi konuk ettiler, yemek yedirdiler, dışarı çıkardılar. Bizim için her şeyi yaptılar. Edip ve Bayram abiye binlerce kez teşekkür ediyorum. Bayram abi, vallahi her şey için çok teşekkürler.
Her şeye layıksınız. <laughs> Her şeyin en güzeline layıksınız.
Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun abi. Her şey için çok teşekkürler.
Allah işinizi rast getirsin. Bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederiz abi.
Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar böyle iyi insanlar tanımak bu yolda olmanın anlamına anlam katıyor. Çok teşekkürler abi yeniden.
Hayırlı akşamlar.
Kendine iyi bak abi. Takipte kalmayı ve hayalle kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.